Cümleten selamünaleyküm, hayırlı geceleriniz olsun değerli dostlarımız. Bugün e, bu video günün gelişme videosu olsun. Yoruldum. Abi de burada telefonla kendisi beni çekiyor. E, hummalı bir çalışma yaptık birlikte. Sağ olsun kendisi de beni yalnız bırakmadı. Haşır neşir sohbet, araba hakkında birazcık e, fikir alışverişi derken neler yapıyorum, neler e, ediyorum, nasıl bir işçilik ortaya koyuyorum, tespitlerim nasıl? Özellikle telefonda ulaşıp da daha benim ne olduğumu anlayamayan, kavrayamayan, beni de diğerleri gibi zanneden, hırsız tayfasından, çalandan, çırpandan, bir şeyler yaptığım zaman para alıp ama sonuca götüremeyecek kişilerden zanneden kişilere gelsin bu video. Şimdi araç sahibi de burada. Şöyle göstereyim neler yaptık. Arabada her şey tersine dönüyor. Sanki Sibirya'da gibi, Erzurum'da gibi, eksi yirmi dörtte gibi değerler alıyordu araba.
Evet.
Nasıl çözdüğümü söylemeyeyim, abi gördü. Aramızda sır kalacak bu durum. Ee, onunla alakalı durum düzeltildi. Ee, şu an eksi yirmi dört değeri görmüyor. Crank sensörünün soketi kötü durumdaydı. Çok kötü durumdaydı. Oraya bir müdahale yaptık. Bir numaralı enjektörün durumu kötü durumdaydı. Şöyle göstereyim sizlere. Öncesinde yapılan işçilik, enjektörün durumu. Araç sahibi zaten bunları görüyor, şahit oldu. Bir de bizim camiamızdan birinin elinden geçmiş yani bu araba. Tabi isim vermeyeceğiz. Kim olduğunu bilmeyeceksiniz asla. Ee, bununla alakalı oraya bir müdahale yaptık. Ee, artık bant dokusunu, özelliğini kaybetmiş. Tesisata bir bütün halinde materyal durumunu almıştı. Abi ev almış vesaire. Ee, ekonomisini korumak maksatlı birazcık da tasarruf paket şekliyle iş yapmaya çalışıyorum. Kendisine de bahsettim. Durum kurtarırsa yığılana kadar devam. Ee, kurtarmazsa durum ondan sonra bakılacak duruma, ama denemeden bazı şeyleri ne yazık ki kesin hüküm ver, vermememiz gerekiyor. Deneyeceğiz, göreceğiz. Ee, onun haricinde ilk başta şurası sıkıntıydı. Ee, benzin geliş hortumu, ondan sonra enjektör kütüğüne gelen hortum. Bunları e, yeniledim değerli dostlarım. Değiştirmek durumunda kaldık. Islak bez falan ayarladık. Araba tutuşursa hemen söndürmesi kolay olsun diye. Onun haricinde e, yarın çalışmaya devam edeceğim. Potansiyometrenin e, oradaki hattını, soketini değiştireceğim. E, rolanti motorunun soketini bakacağım duruma göre. Yani ona bakacağım ama potansiyometreyi değiştireceğim değerli dostlarım. Arabayı e, video mu durdu? Şarjım az.
Video durdu. Yenge hanım arıyor.
Reddedelim abi şöyle.
Şimdi devam.
Ee, değer anlamında arabada değer almaya başladık. Potansiyometre ayarı çok yüksek. sıfır yetmiş sıfır yetmiş iki bandında yüksek. Bunu düşürmeye çalışacağım. Yani daha o tarafları incelemedim. Manifoldun yapısı, işte boğaz kelebek pulunun oturduğu mil, e, içindeki keçe, bu e, aksamda durum neyi gösterecek ona bakacağız. Onu düşürmeye çalışacağız. Ondan sonra birkaç tane düzeltmemiz gereken bir husus. Onlara şuradan bakacağım. Yağ kartel havalandırma hortumu. Bobinini ayırtmak istiyor araç sahibi. Bobini şöyle yaz geliyorken bir kenara alacağız. Onunla alakalı. Ee, ondan sonra da yarın yetişir mi bilmiyorum ama yarın yetişmezse bir sonraki gün yetişecek Allah'ın izniyle araba bir tarafından bir şey kaçırmazsa. Ee, bu videoda böyle günün e, gelişme videosu olsun. Abiye bir söz hakkı vereyim. Yani ufacık da olsa abi sen konuş. Yani demek istediğin şeyler, neler yapıldı? Araba geldi. Daha gelir gelmez küçük bir müdahale.
Arkadaşlar ben araba aracımı yeni aldım. Ağır bakımdan çıkarttım motor mekanik olarak. İbrahim kardeşim de e, köylümüz sayılır ama yeni tanıştık. Çok da kalender güzel bir insan. E, ben de yeni tanıştım. İnanın sizler benden daha önce tanıyorsunuzdur. E, arabamda inanın bir hafta on gün oldu alalı hiç binmedim. Çünkü ben böyle bir arabaya binmem dedim. E, İbrahim'le görüştük. Gerekli istişareleri yaptık. Getir abi dedi. Sağ olsun bizi kırmadı. Allah kendinden razı olsun. Yani insanların bütçesine göre de davranıyor. Kesinlikle şunu da sök, bunu da sök, bunu yap, bunu yap. Böyle bir insan kesinlikle değil. Ee, ben yüzümde göstermek istemedim ilk başta. Ee, kardeşimiz de sağ olsun bizi de kırmadı. Yani araba ilk geldiğinde bu arabaya binmek istemezdiniz. Yani benzinde, L P G'de araba zangır zangır sallanıyordu. Ee, yani sübap ayarları vesaire her şeyini tam takır yaptığımız halde e, araba sallıyordu. İnanın bayram boyunca da binmedik hiç. Diğer ikame aracımıza bindik. İbrahim'in yanına getirdim. Sağ olsun kardeşim gelir gelmez ilk müdahalede bulundu. Ya bu araba böyle mi çalışıyor dedim ben. Yani Allah kendisinden razı olsun. Kardeşim işini hakkıyla yapıyor. Biraz da pimpirikli bir kardeşimiz. <laughs> Yani e, araç sahibinden daha pimpirikli. Yani lehimine, makaronuna vesaire her şeyine çok dikkat ediyor. E, ben eline sağlık diyorum. E, İbrahim, söylemek istediğim bir şey var mı kardeşim?
İşin sonucunda ne olacak bakalım abi.
İşin sonucuna bakacağız inşallah. Ama ben kesinlikle güveniyorum. Daha ilk defa kendisiyle yüz yüze tanıştım ben. Ee, Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın değerli dostlar.